Jimmy Hall'un Hall mu bu? Jimmy Hall.
Jimmy Hall.
Evet.
Çıkmıyordur koyayım. Oğlum bunun dönüşlerinde adam altına sıçar ya.
<laughs>
Böyle bir dönüş mü var ya? Oo. Her şey çok güzel. İçeriden kilitli.
Mesela, mesela burayı açamıyoruz.
Ben bundan bakarım. <gasps>
<laughs>
Yaşayan varmış.
Bir abi.
Siktir git lan. Kanka bodrum katı sıkıntılıdır ya. Vardır orada amına koyayım. Bodrum katına gidilir mi ya? Kanka ses var.
Bak gördün mü pusula? Şu an pusula hareketli. Kafayı çevirdim mi gösteriyor. Bir girelim bakalım oraya.
Oğlum yaşayan var lan.
Abi geldi. Abi. Abi. <laughs> Saklan saklan. Dolaba saklan.
<laughs> Sikim adam nerede?
Bak.
Sabaha kadar beklerim.
Devam abi.
<gasps> Ne devam amına koyayım?
Devam abi. Arkamızda herhalde. Kaç abi kaç. Girme odaya.
Ananı sikeyim. Bu oda niye karanlık?
Gitmiyor. Abi banyoya gir. Banyoya gir.
Banyo, banyo.
Banyoya gir. Solda.
As
Solda.
Ne amına koyayım?
Abi.
Sikerim O B S'e bastım.
Gir odaya gir. Odaya gir. <laughs> Banyoya gir.
Gireceğim.
Solda, solda, solda.
Aa! Aha ayna ayna.
Hah. İnşallah aynı şeyi göstermez ya.
Farklı.
Bir girsene oraya. Ha depoymuş la.
Ses kasalım bir.
Gerilim şimdi başlıyor. Koridorda yakalanmadan siktir ol.
Gerilim nasıl şimdi başlıyor lan? Bugün şu ana kadar gerilim mi yoktu amına koyayım?
Yoktu.
Daha yavaş yavaş. E, tam bir gidelim bakalım. Geri kaçarız hemen. Var mı?
Aa, ananı sikeyim. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Ha siktir abi, nasıl bir jumpscare bu ya?
İyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Bokumu birazdan temizleyeceğim.
<chuckles>
<laughs>
yüz yedi.
Ha bak circus diyordu.
O ne? Işık niye gidiyor gidiyor?
Ha bak oraya gidelim. Evet evet oraya gidelim abi.
Bir bok olacak amına koyayım.
Dur şimdi.
Solundaki oda neydi?
O sağ arkadaki odaya bakalım abi.
Durun. Ya sikeyim çok zor kon...
Abi Jimmy gelecek.
Hah.
Odaya bir kapıya bakalım.
Jimmy'nin amına korum. Aa! Tamam bir şey yok. Odanın içine giriyor mu oğlum bu?
Giriyor. O yüzden zaten bakıp ona dikkat etmemiz lazım. Kapıyı da açıyor, zorluyor. Her şeyi yapıyor abi. Kitlesen de giriyor bu arada.
Harbi mi?
Hı hı. Sadece kitlemek zaman kazandırıyor bize.
Sesleniyorum.
Bağır.
Ne yaptın orospu?
I'm here.
Abi kapıyı açtım.
Abi.
Ha ha tamam tamam. Kaç abi dolaba. <laughs>
<laughs>
Aha.
Kanka burada.
Devam edelim.
Ya. Gireyim mi? Ah! Ah siktir.
Heh.
Evet.
Ah.
A, ağlama sesine git.
Ha gel gel diyor, gel diyor, gel. Evet evet.
Korkacağız.
I'm telling you, Jimmy, you can't do that. Your whole
Aşur mu bu? Kim bu? Koyayım.
<laughs> Harbi aşırı benziyor lan.
<laughs>
Bağır bir daha.
Götü yemiyor bunun ya. Oh. Geldi. Solda. Sağda. Tip,
Abi saklan.
<chuckles>
tipini, tipini sikeyim senin.
Açar kapıyı yapar, bir şey yapar.
Nereden açıyor amına koyayım? Adam olsun adam.
Abi geliyor.
<laughs>
Bence bir daha bağır kaçak delirsin amına koyayım.
Bekle bekle. Biraz daha uzaklaşsın. Şimdi. Jimmy.
Jimmy?
Yarraydık arkadaşlar.
<chuckles> Sen oynadın mı bu oyunu?
Artık kaç, artık kaç, artık kaç.
Aa! Bir anda açmasın oğlum. Ağzımıza vurmasın kapıyı.
<chuckles>
Anladı galiba, göz bebeğimizi gördü amına koyayım.
Bence de.
Çok uzun. Aa!
Kaç abi kaç abi kaç. Gardıroba saklan.
Yok. <chuckles>
Gelmedi amına koyayım. Alttan malttan çıkacak bak yine. Gelmedi herhalde ya. Sikeyim. Bence iki...
Yukarı herhalde.
Bilmiyorum ki ikiyi gösterdi.
Aa! Hay şeymiş lan bu, bundan korktum. <laughs> Yok artık amına koyayım.
<laughs>
Adamın keli gibi, keli gibi sandım. Sese gitsem diyeceğim. Aa!
Amına kodumun çocuğu seni.
Ay, çok korktum.
Boynum tutulacak.
Ay.
İkinciden sonra boynum tutulacak bak.
Dur ya.
<laughs> Altıma sıçtım.
Oğlum ya. Bize bir şey göster artık burada ha.
Ha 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 dur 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 dur.
Aa.
<chuckles>
Abi depo mepo burası çakıyordu işte. Aa!
Amına koyayım altıma sıçtım.
Gidiyor gidiyor, boynum gidiyor.
Ay.
<laughs> Gidiyor. Ufak ufak gidiyor.
Acaba o ne bileyim ekmek mi yaptı buna, ne yaptı la?
Çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Şaka yapmıyorum.
Evet.
Boynum. Abi korku oyunlarında boğuluyor demek. Boynum şu an şurası kas katı. İki, iki korkmadan sonra tamamen böyle olacağım bak. Aa boynum tutuldu diyeceğim yani. Çok iyi hissediyorum.
Var mı?
Aa, ananı sikeyim.